Yetiştiremiyor. Kirayı versek karnımız aç kalıyor. Karnımızı versek kira kalıyor.
Yani ekiyoruz da çok zor şartlarda ekiyoruz. Da bu sene çok zorluyoruz.
Gübre. Aha.
Artı bir de şimdi bizim burada zaman tırmağı var. Oradan biz ta dört kilometre yere su basıyoruz elektrikle kendi imkanlarımızla.
Aha.
Bir de devlet suçları bize para yazıyor. Ben zaten şu an icralı yüz elli iki yüz lira bir borcum var. İcraya verdiler.
Köyde senden başka var mı?
Tek bizim köy değil. Burada e, üç yüz dört tane köy var. Genelde hep icralı.
Hepsi icraat, değil mi?
Evet.
Çiftçi.
Evet. Mazot, e, gübre, yani her şeye yüzde üç yüz, yüzde üç zam geldi.
Desteklen.
Daha halen geliyor. Bugün gene iki lira altmış kuruş gene zam geliyor. Yani mazot da bulamıyoruz. Zor şartlarda yapıyoruz ama galiba bırakacağız yani.
Genel Başkanımızın selamı var. Umutsuzluk yok.
Aleykümselam.
Ee, üretim olmazsa ülkenin geleceği durum belli.
İnşallah. Evet.
Biliyorsunuz bunu. Sakın umutsuzluğa kapılmayın.
Üretmeye çalışıyoruz ama yani tekerine taş koyuyorlar. Üretmesine yanayız ama yaptırmıyorlar ama destek olmasa da yapamıyoruz yani.